İnsanların dünya hayatında sahip oldukları acizliklerin hikmetleri nelerdir? İnsanlara verilmiş pek çok fiziksel zayıflık vardır. Öncelikle insan hem bedenini hem de çevresini temiz tutmak için özenli bir bakım yapmak zorundadır. Bu bakım için ayırdığı vakit hayatının oldukça büyük bir bölümünü kapsar. Ancak insan ne kadar temizlik ve bakım yaparsa yapsın, bu geçicidir. Dişini fırçalayan insan belki bir saat sonra hiç fırçalamamış gibi olur. Banyo yapan bir kişi yazın bir iki saat sonra hiç banyo yapmamış gibi bir hale gelir. Burada önemli olan fiziksel acizliklerin bir amaca yönelik olduğunu kavrayabilmektir. Bunlar zorunlu acizlikler değildir. Özel olarak yaratılmışlardır. Aynı şekilde yaşlılık ve onunla birlikte gelen değişiklikler de insana dünya hayatının geçici olduğunu düşünmesi, eksikliklerle dolu olan dünyaya bağlanmaması ve asıl yurt olan ahirete yönelmesi için Allah tarafından özel olarak verilmiş acizliklerdir. Allah, Kur'an'da insanlar için asıl hayırlı olanın ahiret olduğunu En'am suresinin otuz ikinci ayetinde şöyle bildirmiştir. Dünya hayatı yalnızca bir oyun ve bir oyalanmadan başkası değildir. Korkup sakınmakta olanlar için ahiret yurdu gerçekten daha hayırlıdır. Yine de akıl erdirmeyecek misiniz?